Evet, günaydın. Müthiş bir yağmur yağıyor. Şu an kameradan belli olmuyor ama gerçekten iyi yağmur yağıyor. Şimdi bakalım çadırımıza yürüyelim. Bugün gerçekten hoş bir gün değil. Çadırımız gelmek üzere. Ya yarın gelecek ya da önümüzdeki hafta içinde bir gün gelecek. Ama bu yağmurlar şu an bizi olumsuz etkiliyor. Hani kurulumu başka bir dert, sökümü başka bir dert. Tek işlem de değil. Hani bir saatte halledelim bitsin, kaç saatte halledelim bitsinlik bir durum da söz konusu değil. Kuzular. Evet, keyifler yerinde. Ya yine mi yıktınız? Nasıl yıktınız ya? Biz şurada görüyorsunuz. Ben şu kamera, şu. Orayı devirmişler. Orayı siz nasıl deviriyorsunuz ya? Biz dün ne yaptık? Bu ayakları, yemlerin yanlarını, yemliklerin yanlarını hep çık bakalım. Hep şeyle sabitledik, vida attık. Bakın. Hep yemliklerin ayaklarını sabitledik. Şöyle yanlarına tahtalar attık. Böyle. Ama bu arkadaşlar gelmişler. Burayı böyle devirmişler. Olur mu? Olmaz. Yakışmadı. Benim çocuklarıma yakışmadı. Ama kalan otlar, büyük otlar bakın böyle içlerinde kaldı. Normalde yanlar açık oldu mu kesilen falan çok dökülüyor. Şimdi mesela öyle bir şey, hani yerden arama gibi bir şey falan yaşamadık. O açıdan güzel. He kuzum, he he. Ya herkes birbirine güzel söz için kuzum kuzum der. Ha, bunlar benim kuzularım. Canım kuzularım benim. Bak, bak buradalar. Bir de burada güzel kuzularımız var. He? Pişt. Gel. Gel. Dişleme ama, tamam mı sakın? Bu bizim dişilerimizden bir tanesi. Neyse, şimdi yemlemeye geçeyim ben. Onu hazırlayayım. Sonrasında devam ederiz.
Biraz önce videoda bakarken fark ettim de şu bakın bu. Ondan sonra böyle bir kasılarak geldi. Ondan sonra böyle geldik. Dokundum falan. Yani yürüyüşünde bir problem yok. Belki dikkatini çekenler falan olur. Artık yattı da mı geldi, tam böyle kalktık kasınırken mi geldi bilmiyorum ama benim dikkatimi çekti. Ben de göstereyim dedim. Ha, belki başkalarının da dikkatini çeker. Ondan sonra azar işitmeyeyim abilerimden. Ondan sonra beni yanlış yaptığım şeylerde hep kulağımı çekiyorlar. Şunu ya şöyle yaptın, bunu böyle yanlış yaptın, bu böyle yapılır mı, bu böyle edilir mi falan. Ama sağ olsunlar her zaman destek oluyorlar. Oradan, buradan, kim olursa olsun. Veterineri, yetiştiricisi, hepsine buradan selamlar. Sağ olsunlar. Böyle gençlere sahip çıkan, gençlerin arkasında duran, bizimle birlikte heyecanımızı paylaşan çok heyecanlı abilerim, ablalarım var. Ondan dolayı da sonuna kadar devam. Daha yemi hazırlamadım, vereceğim. Burada şu arada saman vardı. Şurada. Şu kolumun girdiği yerde. Bunlar buradan tırtıklaya tırtıklaya bunu bitirmişler. Bize de ipi kaldı. Oğlum bak bu devrilirse görürsünüz ha. Ondan sonra yavaş. Ha bodur, ah bodur hayvan. Ufacık hayvan. O bir metre şeyin üzerine çıkınca, ayağa kalkınca. Bunlar ufak ya bunlar. Bunlardan ne ya? Bunlardan et çıkar mı ya? Ufacık hayvan. Ufacık hayvan. Bak. Ufacık hayvan. Benim boyum 1.80. 1.80'in de hatta birkaç santim üzerindeyim herhalde. Ah. Görüyorsunuz. Ufacık hayvan. Ha bak inince nasıl ufak oldu. Küçücük kaldı. Bizim de olayımız bu. Gösterişi sevmiyoruz. Şimdi biz geçenlerde bahsetmiştim. Elektrik motorumuz bozuldu bizim. Ondan sonra zaten buraya geleceğiz diye birkaç gün şey yapmıştık. Ben elle atıp hani balyaları açmıştım. Şimdi artık traktörle çalışıyoruz. Bu traktör sadece ona ait. Sadece yem karma için kullanıyoruz onu.
Şimdi kesif yemleri tartmaya gidiyorum. Daha çok düzenimiz oturmadı. Şu anda yem istifini burada yapıyoruz. Çünkü şu an olduğum yere de çadır geleceği için aslında diğer çadırın kapısı da tam olarak burada olacak. Birkaç adım daha atıyorum. Tam burada. Bakın burada kanal falan kalıyor. Tam burada olacak. Buradan böyle öte çadırı kuracağız. Öyle olunca da burası gerçekten yakın. Hemen burada silaj toplarımız var. O arkaya biraz daha istifledik falan. Ondan sonra şimdi onlar da var bir yandan. O yüzden şimdi böyle bir git gel yapıyoruz. Dün akşam da biraz yorulduk. Şurada bir tane daha bizim şeyimiz var. Konteynerimiz var. Orası tabii daha böyle etrafını falan çevirdik. Onun teras gibi bir yeri var. Ondan sonra biz orayı balkona, yani nasıl diyeyim, o ön kısmında konteynerin önündeki o veranda gibi yeri de oda şeklinde yaptık. Oda şeklinde verdik. Şöyle yapayım da gözükeyim biraz. Ondan sonra niye gözükmüyorum? Çünkü orada palet var. Şu an onlarla uğraşıyoruz. Ondan sonra işte burada şimdi yemler var içeride. Onları tartıp şimdi içeride yemler var. Gözüktü. Ondan yemleri şey yapıp ondan sonra da gidip kazları tavukları açacağım. Öyle uğraşıyoruz bakalım. Kazları tavukları hemen açmıyorum çünkü burada yem olduğunu <laughs> biliyorlar. Direkt bu tarafa atlıyorlar. O da benim biraz yoruyor. O yüzden onları biraz daha bekleteceğim. Oy, böyle çalışıyoruz. Aronyaları temizliyoruz bir yandan. Şurada. Şurada. Onlar da böyle kanserojen manserojen bir olayları var. Oh, onlarla uğraşıyoruz. Biz zaten ilk buraya geldiğimizde böyle ilk halinin falan videosunu falan bulursak ya ekleme yaparız ya ayrıyeten atarız. Before after gibi. Çünkü galiba bir drone çekimi falan yaptılar ben diğer taraftayken. Burada böyle hani şu an yüksekteyim biraz ama burada böyle 2 metre, 2,5 metre falan otlar vardı. Buralar hiç gözükmüyordu. Yani şurada ilerideki konteyner, bakın altında boşluk var, belki görürsünüz. Orada panel falan var şurada. Orada boşluk var. O konteyner tam şuraya kadar kapalıydı. Bayağı büyük böyle arazinin bütün her yeri komple aronyalar falan hiç gözükmüyordu. Biz işte buraya bir girdik 2 hafta. O kestik, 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 kestik. Ondan sonra da işte temizledik. Şimdi bu halde. İşte inşallah o önceki halinin videosunu, fotoğrafını falan bulursam koymaya çalışırız. Bu video işlerine, yükleme işinden falan da hiç anlamıyorum da. Bizim çocuklar biraz daha anlıyorlar. Onlar inşallah yardım ederse.
Bu videoyu izliyorsanız bilin ki onlar <laughs> bu işe el atmıştır. Şu an ben çünkü video çekiyorum. Şu an hemen yükleyemiyorum. Yani şu an izlediğiniz video dün çekilmedi ya da bu sabah çekilmedi yani izlediğiniz sabah. Yüklendiği sabah diyeyim. Öyle. Şimdi ben yemleri tartayım. Benim çocuklarım şuralarda aç kalmasınlar daha fazla. Öyle bir şey oldukça falan zaten çekiyorum. Olabildiğince. Kazları falan salarken de çekerim biraz sonra. Öyle. Şimdi yemlemeyi yaptım. Hazırladık hayvanlarımızı, şey yaptık. Ondan sonra şimdi Kandıra'ya gidiyoruz. Diğer tarafta ıngır dıngır bir şeyler var. Ondan sonra Ardiye'de Mardiye'de eşyalar var. Şimdi onları toplamaya gideceğiz. Sonra akşam tekrar buradayım.